Ben geldim. Venüs Tarot'tan herkese merhabalar. Arkadaşlar umarım hepiniz çok iyisiniz. Birkaç gündür video atamadım. Şöyle uzun bir açılım yapalım dedim. Evet arkadaşlar, buradan bana yorum yapan, beğeni yapan tüm takipçilerime sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Tekrar tekrar söylüyorum, merak etmeyin. Hepinizin yorumlarını okuyorum. Her ne kadar cevap veremesem de hepinizi tek tek okuyorum. Gözden kaçırmıyorum. Olumlu olumsuz yorum yapan herkese buradan çok çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, herkes kendi mantarına odaklansın. Unutmayalım, bunlar bir kolektif açılımdır. Herkese uyacak diye bir kural kaide yoktur. Ama eminim ki çoğunuza uyacaktır arkadaşlar. Bazılarınız soruyorlar, abla özel danışmanlık var mı diye. Evet arkadaşlar, özel danışmanlık vardır. Ee, oradaki kanalımdaki e, WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Evet, bugünkü açılımımız aklımızdaki kişi, bu mantar. Bakalım şu an anlık duygu, düşünceleri nedir? Zamansız zamana niyet ederekten açılımı yapmaya başlayacağım. İlk önce mantarın bir karakter analizine bakacağım. Eğer size uyuyorsa devamını getirelim. Eğer uymuyorsa videodan çıkabilirsiniz arkadaşlar. Evet, tümünüzün hayrına olsun inşallah. Bir bakalım öncelikle Mantarişko'nun enerjisi, karakter analizi nasılmış? Size uyuyorsa devam edebiliriz. Arkadaşlar şimdi herkese uyacak diye bir kayda yok dedim ya. Buradaki açılım direkt bana üçlü, üçgen ilişkiyi verdi. Şimdi üçgen ilişki nedir diye soracak olanlar. Yuva, hane var. Üçlü ilişki var. İhanet var. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Muhtemelen ya aklınızdaki mantar evlidir ya da siz onunla evlisiniz, aranıza üçüncü bir enerji girmiştir. Çünkü mantarın şu anki karakter analizinde üçlü ilişkilere müsait bir mantar çıktı işte. Şimdi burada hakaret etmek istemiyorum ama karakter analizinde ben bir hata yaptım, üçlü bir ilişki yaşadık. Evet, bazı yalanlar söyledim. Bundan dolayı şu an gerçekten çok kötüyüm diyor. Bu kişi sözleriyle, hareketleriyle, bakışlarıyla insanlara abluk altına almayı çok iyi beceren bir karakter. Öncelikle burada size geliş tarzına baktığım zaman çok tatlı sözler, ilgi, alaka, göklere çıkarma, sonra oradan dibin, kuyunun dibini görmenizi sağlamış.
Üçlü bir ilişki yaşatmış size bu kişi. Belki ilk başta evliliğini saklamıştır, bilemem. Çünkü artık bir yerlerde bir kıyametler kopmuş, yani bir şeylerin ortaya çıkışından dolayı sanki bir sonlanma, bir bitiş yaşanmış burada. <clears throat> Ama halen bu kişi üçlü ilişkide yaşasanız sizin bu kişiye karşı duygularınız çok yoğun ve mantar bunun farkında. O şu an evet dediğim gibi yani şimdi sizi aldatmasından çok arkadaşlar bu kişinin evli enerjisi çok fazla geldi. Yani hepinize uymayabilir tabii, buraya kadar dinleyenler devam edebilir, uyanlar, uymayanlar videodan çıkabilir arkadaşlar. Ama mantarın şu anki enerjisinde dediğim gibi of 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 şu anki enerjisinde kafa karışıklığı çok fazla. Kendi konfor alanından çıkmayı istemiyor. Yani o diğer tarafa biraz ka- um, bağımlılığı var diyebilirim. Ee, ve sizin güçlü duruşunuz ve artık onun yalanlarına kanmamanız e, Mantarişko'nun biraz kafasını karıştırmış burada. Üçlü ilişkilere müsait bir mantar geldi burada arkadaşlar. Eğer e, size uyduysa alın, kabul edin. Uymayanlar da evrene şutlayabilir. E, hayatınızdaki e, sevgiliniz olabilir, eşiniz olabilir, partneriniz bu şekilde bir enerji verdi bana. Şimdi bakalım. Evet, şimdi mantarın sizle alakalı duygu, düşüncelerine, bilinçaltına bir bakalım. Karakter analizine baktık. Üçlü ilişkilere müsait bir mantar kafa çıktı. İblis, şeytandan üç dakika önce doğmuş diyebilirim bu kişi. Sözleri, bakışları, konuşmaları ve ilgisiyle insanları kandırabilen bir yapısı var. Evet, bir bakalım. Sizle alakalı duygu düşünceleri nedir şu anki? Hmm. Bakalım ne diyor, ne diyor? Ay size dedim ya, of yine bakın nasıl kartlar birbirini tamamladı. İşte tarotun enerjisini bu yüzden çok seviyorum. Resmen bizle konuşuyor. Bakın arkadaşlar, diyor ki burada, ben sana çok büyük yalanlar konuştum şu anki enerjisine baktığım zaman. Muhtemelen şu an bu kişiyle ayrı ya da uzak, soğuk bir enerji var. Yani aranızda bir hareketsizlik var. Bir blokaj var. Ben sana çok büyük yalanlar konuştum ve bunların acısını şu an yeni yeni çekmeye başladım. Evet, çok büyük adaletsizlik yaptım. Seni bir nevi kandırdım, yalan konuştum vesaire gibi şeyler anlatıyor burada. Ee, ve bunları siz öğrendikten sonra veya artık ilk başta da biliyorduysanız artık belirli bir süre zaman vermişsinizdir bu kişiye. Hani bir şeyleri iyileştirsin, düzene soksun gibi gibi şeyler. Tabii herkes kendi hikayesine göre ayırabilir burada.
Diyor ki e, sen diyor artık bir şeyleri yemiyorsun. <laughs> Yani artık benim karnım senin yalanlarına tok diyorsunuz burada ve bu kişiye karşı artık bir savaş açmış durumdasınız. <clears throat> İnanmadığınızı bu kişiye söylemişsiniz ve seni beklemeye değeceğini de ummuyorum gibi kelimeler kullanmış olabilirsiniz ve haklısınız bu konuda da. Şu an baktığımda size söylediği yalanlar, yaptığı adaletsizliklerden dolayı çok büyük bir pişmanlık enerjisini görüyorum. Depresif olabilir, psikolojik sorunlar altına girmiş olabilir, baskı altında hissediyor olabilir, uykusuz geceleri olabilir. Evet diyor, ben benim stabil bir hayatım var burada. Ben bu stabil hayatıma karşı da boynum kıldan ince diyor. Çünkü o stabil olduğum hayata karşı sorumluluklarım var burada anlatıyor yani. Ama hani bu sizin gidişiniz veya işte savaş açını, açmanızdan dolayı da gözüm arkada kaldı diyor. Zaferi kazanırken yenilgiye uğrayan ben oldum diyor. Bundan dolayı çok mutsuzum, enerji olarak bittim diyor. Uykusuz gecelerim var, depresif hallerim var diyor. Mücadele etmek istediğini söylüyor bazı konularda. Bakalım. Evet, mücadele etmek istiyorum ama e, yıkıp döktüğüm olaylardan dolayı bir pişmanlık enerjim var. E, mücadeleyi nasıl yapacağımı bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi bakın burada yine aile yuva verdi. Az önceki hani karakter analizindeki gibi. Benim diyor sorumlu olduğum bir aile var diyor. Onlarla senin için çatışamam diyor. Çünkü burada emek verilmiş olaylar var diyor. Yani diğer tarafa karşı. Bakın az önce e, karakter analizinde çıkan kartımın aynısı çıktı. Evet, bu üçlü ilişki yaşadığım için şu an ben çok vicdanen rahatsızım. Yaptıklarımın hatasını ödüyorum, bedelini ödüyorum diyor bu konuda. Peki neden mücadele edemiyorsun? Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Açık ve net dikkat ederseniz ben çok açılımlarımda kötü enerji kelimesini kullanmam. Çok da böyle şeylere inancım yok ama e, dinimizde bile böyle enerjiler var. E, şimdi güzel güzel giden bir ilişki varken, belki size çok güzel vaatler bulun, vaatlarda bulunmuşken birden bazı şeyler için savaşamayacağını, gücünün olmadığını, bencillik enerjisine girdiğini siz de fark etmişsiniz. Ve buna sebep şu an gerçekten kendisi iyi değil. Ya bir hastalık, ya bir psikolojik tedavi, ya da kendi içine dönme, herkesten kendini soyutlama, dışarıdan, sosyal etrafından, bazı kişilerden uzak durduğunu görüyorum. Buna sebep de bakın bana hem büyücü kartı hem şeytan kartı bir arada gelmesi kötü enerjilere maruz kaldığını burada ifade ediyor.
Tabii öbür tarafta kendince haklı. Ee, neden? Çünkü aile yuva enerjisi var. Bundan dolayı da kötü enerjilere başvurmuş olma ihtimali yüksek geldi. Evet, belki bu enerjiler yüzde altmış, yüzde yetmiş, belki yüzde elli gerçekten bu ilişkiye damgasını vurmuş diyebilirim. Ama birazcık da bu kişinin böyle egosu da çok yüksek arkadaşlar. Ve buradaki gördüğüm olayda kendisi de işte ben, ben, ben merkezli biri. İşte ben mesela konuşmalarında ben motive ediciyim, ben yakışıklıyım, ben karizmatiyim. İşte e, e, hep ben, ben diyen bir yapısı var ama e, her ne kadar şu an ayrı da kalsanız, e, farklı dünyalarda yaşasanız da sanki böyle uzaktan sizi izleme, gözetleme enerjisi de çok yoğun geliyor. Çünkü duygusal anlamda tabii bazı konularda elini kolunu bağlamış olabilirler kötü enerjiyle ama duygusal anlamda size karşı duygularında yine bir yoğunluk var. Yani duyguları bitmemiş. Belki sizi kaybetmeme, kaybetmek korkusuna kapıldığı için böyle büyük yalanlar konuştu. Böyle bir halt işledi. Bakın dediğim gibi uzaktan bu kişi muhakkak sizi gözetliyor, izliyor, aklı fikri sizde kalmış. Ama sizin de hani onu umursamamayışınız, kendi ayaklarınızın üstüne kaliteli, düzgün yaşantınız, stabilliğiniz, o kadar güzel bir hayatınız var ki ve hayatınızı dolu dolu yaşıyorsunuz. Hani çok da bu kişiyi umursamamak için elinizden geleni yapıyorsunuz. Belki e, beynen bedenen dışarıya e, bu görüntüyü verebilirsiniz ama kendi içinizde, kendi ruhunuzda, kendi kalbinizde sizin de Mantarişko'ya karşı halen duygularınız olduğunu görüyorum. Ama tabii onun evli oluşu, üçlü ilişki içinde oluşunuz, e, elinizi kolunuzu bağlıyor ve bundan dolayı bu ilişkinin ölümünü gerçekleştirmişsiniz ama siz yine çoğu zaman bu kişiyle karşı karşıya geliyorsunuz, yüz yüze geliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kişiyle e, ya aynı iş yerinde çalışma ya da böyle yolda veya aynı mahalle olabilir bilmiyorum ama bazı yerlerde çok denk geliyorsunuz, yüz yüze geliyorsunuz ve bundan dolayı ne Mantarişko'nun ne sizin e, birbirinizi unutma gibi bir lüksünüz olmadığını görüyorum arkadaşlar. Yani unutamıyorsunuz, bitirseniz bile olmuyor. Her ne kadar birbirinize soğuk davransanız da, savaş da açsanız ikinizin de aklında geçirdiğiniz güzel anlar, güzel anılar oluşuyor. Birbirinize uzak da dursanız, bu ilişki her ne kadar sizi yorsa da ama bir yerden bir şeyleri, yani birbirinizin hakkında öğreniyorsunuz ya da görüyorsunuz. Böyle bir enerji geliyor.
Peki bu ilişki nereye varar? Nereye varar? <laughs> Konuşamıyorum. Nereye varır diyeceğime varar diyorum. Gerçekten bazen kartlar ıı, dilimi ıı, bağlıyor diyebilirim. Bakın bu ilişki nereye varır dediğimde bir kere yani iki tarafta maddi manevi yoksulluk içindedir. Birbirlerinin eksikliklerini e, hissediyorlar ama ego savaşı da burada çok fazla, gurur yapmışsınız siz. Karşı taraf gurursuzdur. Merak etmeyin. Siz onun hayatının gizemli kadınıydınız. Şu an biraz uzak dursa da sizden, ilahi mahkeme tarafından e, siz birbirinize kendinizi istediğiniz kadar kapatın. İstediğiniz kadar mutsuzluk rolü oynayın. İstediğiniz kadar tek kalın. İlahi mahkeme yine dörtlü bir vakitte sizin yüz yüze bir görüşmeniz olduğunu söylüyor buna burada. Yani muhakkak bir yüz yüze bir görüşme olacak. Çünkü bu ilişki bitmemiş. Bazı durumlar, bazı olaylardan dolayı bu ilişkiyi askıda görüyorum arkadaşlar. Sanki hani bir şeyler rafa kaldırılmış, bazı şeyler yolunda gittiği zaman o raftaki ilişki aşağı inecek arkadaşlar. Yüz yüze görüşmeniz olacak. Bu kişi sizin patronunuz olabilir. Beraber iş ortamında çalıştığınız arkadaşınız olabilir. Çünkü böyle çok liderlik ruhu olan bir kişi olarak geliyor bana. Siz de aynı şekilde ama bakın arkadaşlar, imparator ve imparatoriçe olarak geldiniz. Her ne kadar karşı taraf evli olsa veya siz evlisiniz bilemem de üçlü ilişkiyi çok fazla veriyor. İkiniz sanki ruh ikizisiniz. Yani mental olarak birbirinize bir bağlılığınız var. Kopamıyorsunuz. Hani o imparatorsa sen imparatoriçesin. Aslında baktığım zaman birbirinize o kadar tamamlayıcı yönleriniz var ki, o kadar çok fazla var ki, bir elmanın yarısı gibisiniz. Zaten kadersel olarak birbirinizle tanışmışsınız. Kadersel olarak bu yola çıkmışsınız. Peki sonuç nasıl odaklanacak? Bir de onu bana söylesen. Şimdi arkadaşlar, bakayım ne diyor burada başka. Mücadele edeceğim diyor. Dörtlü vadeye kadar aranızda büyük bir hareketsizlik olacak. Burada gördüğüm kadarıyla. Çünkü kendisi biraz konfor alanı dışına çıkmak istemediğini ifade ediyor. Dörtlü vadeden sonra arkadaşlar bu kişi bir dörtlü vadede hareketsizlik olacak. Sonra akabinde, hemen akabinde bu kişi size bir teklifle gelecek. Hani e, diyeceksin ki abla bu kadar yalandan sonra bu kişinin teklifine inanayım mı? Evet, inanın. Çünkü e, belki bir şeyleri yoluna koyacak veya yordama sokmaya çalışacak ama Bakın burada emek verilmiş bir ilişki var ve güneşli günler sizi bekliyor. Çok kafa karışıklığı yaşamayın. Herkes bir şansı daha hak ediyor arkadaşlar. Size bir teklifle gelecek. Peki diyeceksiniz ki abla bu teklif dörtlü vadede sakin kalacağız ama ne zaman gelecek dediğinizde e, kartların bana verdiği enerjide emek verilmiş bir ilişkiden dolayı ben burada yedili bir vadede bu kişinin size karşı bir eylem e, ve bir planı olacağını, bir adımı olacağını görüyorum. Hadi bakalım hayırlısı olsun ama e, tabii ilişkiyi e, şekillendirmek sizin elinizde ama kartlar diyor ki güneşli günler sizi bekliyor. Hadi hayırlısı olsun. Aldık, kabul ettik. Hepinizin hayrına olması dileğiyle. Yorum yapan, beğeni yapan, takip yapan herkese umarım ki şifa getirir. Aldık, kabul ettik.